Almanya'da süreçlerin çok yavaş ilerlediğini biliyoruz. Neden süreç bu kadar yavaş ilerliyor?
Size şöyle söyleyeyim, Almanya'nın bir diğer adı bürokrasi memleketi. Yani hemen hemen her kaidenin bir veya birkaç istisnası oluyor. Alman memuru bu konuda dünyaca ünlü diyebilirim. Tüm seçenekleri gözden geçiriyor ve asla hata yapmak istemiyor. Kuralcı ve mükemmelliyetçi bir ülke olarak tanınıyoruz. Yani asla ve asla dijital ortamlara güvenmiyorlar. Hala eski usul bilgisayarda yazı yazıyorlar. Bunun çıktısını alıyorlar, ıslak imzalı ve kişinin adresine posta yolu ile yollanıyor. Datenschutz yani veri koruması da çok büyük harflerle yazılıyor biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı bir yazıya cevap vermek için yasal süreç bile minimum 3-4 haftada. Yani bunların hepsinin yetişmesi için bile 3-4 haftalık bir süre gerekiyor. Üstüne tabii yasal süreçler tekrardan geliyor, personel eksikliği veya eyaletler arasında bile hem fikir olmadıkları için yasal süreçler çok çok uzayabiliyor.
Evet, başvuran kişiye bir memur atanıyor ve tüm süreç o memurla ilerliyor, doğru mu?
Evet, öyle.
Yani bazen bu memurlardan kaynaklanan kişisel sorunlar olabiliyor mu? Bazen memurların sinir olabildiğini duyuyoruz. İşte yazmayın bana, sizin sorularınıza cevap vermekten çalışamıyorum gibi cevaplar alındığı oluyor. Sürekli olarak sorularla sıkıştırıldığını düşünüyor memur. Memur böyle bir durumda sinir olup başvurana takabilir, süreci daha da yavaşlamasına sebep olabilir mi? Siz bunları nasıl yorumluyorsunuz ya da ne tavsiye edersiniz?
Evet, açıkçası bazı arkadaşlardan bu tarz cümleler kurulduğunu ben de duydum. Almanya'da aslında Informationsfreiheitsgesetz var. Yani bu demek oluyor ki her devlet kurumundan kişisel bilgi edinmek her kişinin hakkı, yani devlet memuru bilgi vermek zorunda dosya veya davayla ilgili. Tabii ki bunun danışan şahıs yani suistimal etmemesi gerekiyor ya da daha doğru bir deyimle doğru zamanda doğru soruyu yöneltmesi gerekiyor. Bu durumda bu süreci bir hukukçunun takip etmesini önerebilirim. Çünkü sonuç olarak bu bir bilgi yarışı gibi memur ve danışan arasında, memur ve hukukçunun arasında geçince daha iyi sonuçlar elde edilebilir haliyle. Kaba bir tabirle aslında kim kime dişini geçirebilirse, yani memurun karşısında 2-3 senedir Almanca öğrenen ve buraya yeni adapte olan bir kişinin durmasıyla bir Alman veya yani ana dili Almanca olan bir hukukçunun durması maalesef diyorum aynı etkiyi yaratmıyor. Hani uygun dil, uygun bir altyapı ve hukuki bir arka planla desteklendiği müddetçe çözülemeyecek veya aşılamayacak bir problem yok bence Almanya'da.
Anlıyorum. Yani memura soruları ne sıklıkta sormak makuldür sizce? Veya ne sıklıkta sorulursa bize olumsuz yansıyacak bir tepkiye dönüşebilir?
Yani bu soruya da böyle 3 gün veya 5 hafta gibi bir sayı söylemek zor geliyor bana. Hukukta çok önemli bir kavram vardır. Almanca söyleyeceğim. Es kommt drauf an diye cevap verilir çoğu zaman. Yani o anki probleme bağlı bu, o anki soruya bağlı. Soruya göre de tabii ki bu süreç yine değişebilir. Yani misal olarak bu konuda yani mesela adli sicil kaydım size ulaştı mı diye sorulduğunda bunu ertesi gün aynı soruyu yöneltmek mantıklı gelmiyor bana. Çünkü önce de bahsettiğim gibi her şey mektup yoluyla ulaştığı için o kuruma önce sekreter giriş yapar, mührü basar, sonrasında sorumlu memurun dosyasına koyar. Memur da yani sadece sizin dosyanızla ilgilenmediği için yani o bile 2-3-4 gün sürebiliyor sizin dosyanıza ya da danışanın dosyasına bu evrakın hani giriş yapana kadar en az 5-6 iş günü bile sürebilir. Bence yani biz öyle yol aldık mesela. Soruyu sorduktan sonra ben memura soruyordum. Yani size bir hafta sonra tekrar sorsam olur mu? Ya da bir hafta sonra sizi tekrar aramak istiyorum. Umarım o zamana kadar bir çözüm üretmiş olursunuz. Hani birazcık karşıdakini sıkmak değil de yani ona tekrar arayacağını belli etmek ve yani buna gün bile söyleyebilirsiniz. Şu gün arayacağım diye.
Yapıcı ve nazik bir şekilde ona bunu söylemek.
Aynen öyle.
Anladım.